Elizabeth Betty, namı diğer Kara Dalya, yirmi iki yaşında çekici bir kadındı. Zor bir geçmişe sahip Betty, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Los Angeles'ta boş bir arazide bulundu. Betty alkolik bir babaya sahipti. Babası alkolün etkisiyle Betty'ye adeta zulmediyordu. Bir gün babasının arabası bir köprünün altında bulundu. Babası ortalıkta yoktu. Bu yüzden intihar ettiği düşünüldü. Bu olaydan sonra geçim sıkıntısı çeken Betty kendini alkole verdi. Ve hatta bu yüzden tutuklandı. Daha sonra intihar ettiği düşünülen babası ortaya çıktı ve Betty'nin aklı iyice karıştı. Betty geçinebilmek için farklı işlerde çalışıyordu. Bu sırada hayatının aşkıyla tanıştı. Binbaşı Matt Gordon. Çok mutluydular ve nişanlandılar. Fakat binbaşının uçağının düşmesiyle Betty bir darbe daha almıştı. Yine de kendini toparlayan Betty şansını oyunculukta denemek istedi. Ufak tefek rollerde de yer almaya başladı. Yine bir deneme çekimine gitmek için dışarı çıktı. Ve Betty'den altı gün boyunca haber alınamadı. Bir tarlada ikiye bölünmüş bir şekilde bulundu. Otopsi raporuna göre kafasında çok sayıda darbe, çürük ve kesikler tespit edildi. Asıl daha iğrenç olan Betty'nin ağzı kulaklarına varacak şekilde yedi buçuk santimetre uzunluğunda kesilmişti. Uzmanlar çok temiz bir şekilde ikiye bölündüğü için tıbbi bilgiye sahip birinin bunu yaptığını düşündüler. Ayrıca etrafta hiç kan yoktu. İncelemeden sonra vücudundaki kanın boşaltıldığı da ortaya çıktı. Süren incelemeler sonucunda vajinasına çimen sokulduğu ve anal kanalının genişlemesinden dolayı tecavüz edildiği kanısına varıldı. Bu bulgular katil hakkında bazı bilgiler verdi. Katil, tıbbi bilgiye sahip, ölü sevici ve cinsel yetersizliğe sahip titiz bir adam profilinde olduğu düşünülmeye başlandı. Betty'nin cinayeti hakkında teoriler ortaya atıldı. Fakat en güçlü teori katilin babası olduğu yönündedir. Babası bu olaydan sonra ülke dışına kaçmıştır. Yapılan araştırmalar babasının tıbbi bilgiye sahip olduğunu doğruladı. Fakat evinde yapılan araştırmalar bir kanıt niteliği taşıyacak kadar kuvvetli değildi. Hiçbir teorinin kanıtlanamaması davanın çözülememesine yol açtı ve böylece Kara Dalya cinayeti Amerika'nın en gizemli davalar arasındaki yerini almış oldu. bin dokuz yüz elli yedi yılının yirmi üç Şubat günü Philadelphia'da Susquehanna yolundaki ormana sıçan tuzakları kuran bir adam, tuzakları kontrol etmek için ormana gittiğinde çocuk beşiğinde ölü bir çocuk bedeni buldu. Fakat kurduğu tuzaklar yasal olmadığı için çocuk bedenini polise bildirmedi. İki gün sonra üniversite öğrencisi olan Frederick Benosis o bölgeden arabasıyla geçiyordu. Bölgede tuzaklar olduğunu bilen Benosis tavşan yakalamak için arabasını durdurdu ve ormana girdi. Tavşan arayan Benosis çocuk bedenine rastladı. İlk başta polislere bildirmeyen adam ertesi gün polislerle irtibata geçti.
Ufak bir çocuğa ait olan beden, kutudaki çocuk ve Amerika'nın bilinmeyen çocuğu olarak anılmaya başladı. Çocuk tamamen çıplaktı. Elleri ve ayakları buruşuk bir şekildeydi. Ölmeden önce suda bekletilmiş gibiydi. Ayrıca yemek borusunda bulunan kara bir madde yüzünden kustuğu bulgusuna varıldı. Kusmasına sebep olan şeyin de kafasına aldığı darbeler olduğu düşünülüyordu. Ayrıca çenesinde L şeklinde bir yara ve vücudunun çeşitli yerlerinde kesik ve çizikler vardı. Şaşırtıcı olan bu dava medyanın ilgisini çok fazla çekmiş olsa da çocuğun kimliğini doğrulayacak hiç kimse çıkmamasıydı. Dava hakkında birkaç teori oluşturuldu. Bunlardan en güçlü olan teori şöyleydi. iki bin iki yılında bir psikiyatrist polislere davayla ilgili bilgilere ulaştığını bildirdi. Psikiyatristin hastası olan Marta isimli kadın, ailesinin daha önce bu çocuğu satın aldığını ve seks oyuncağı olarak kullandığını söyledi. Daha sonra Marta'nın anlattıklarına göre çocuk akşam yediği kuru fasulye yemeğini kustuğu için annesinden öldüresiye dayak yedi. Biraz sonra çocuğun öldüğü anlaşıldı. Annesi çocuğun saçlarını kesti, yıkadı ve battaniyeye sarıp arabanın bagajına yükledi. Marta'nın dediğine göre annesi ona yardım etmesi için Marta'yı zorlamıştı. Daha sonra çocuğu ormana götürüp bıraktılar. Marta'nın verdiği ifade sadece polislerin elinde olan bazı bilgileri içeriyordu. El ve ayaklarının buruşuk olması, saçlarının kesilmiş olması ve midesinde bulunan fasulye kalıntıları gibi bilgiler. Bu yüzden polisler Marta'ya inanmak istese de zihinsel değişkenliğinden ve komşularının Marta'ların evinde ufak bir çocuğun hiç yaşamadığını söylediği için kesin bir sonuca varılamadı. Bu yüzden hala en gizemli cinayet davaları arasındaki yerini korumaktadır. iki Ocak bin dokuz yüz otuz beş yılında Kansas City'deki President Hotel'e bin kırk altı numaralı odayı isteyen biri geldi. İsminin Roland T. Owen olduğunu söyledi ve otel kayıtlarında böyle geçti. Normalden daha büyük kulaklara, kahverengi saçlara ve kafasında bulunan yatay bir yaraya sahipti. Bavulu yoktu, sadece tarak ve diş macunu vardı. Aynı gün içerisinde temizlikçi bayan bin kırk altı numaralı odaya gitmişti. Kadın korkmuş görünüyordu. Owen panjurları kapamış, sadece bir mum ışığıyla odada öylece oturuyordu. Kadın odayı temizledikten sonra Owen bir arkadaşının geleceğini, bu yüzden çıkarken kapıyı açık bırakmasını söyledi. Daha sonra kadın temiz havlu getirmek için geri geldiğinde masada bir not buldu. Notta şöyle diyordu. Dan, on beş dakika içinde geleceğim. Bekle beni. Ertesi sabah temizlikçi odaya gitti. Oda dışarıdan kilitlenmişti. Kadın da Owen'ın dışarıda olduğunu düşündü. Fakat kapıyı açtığında Owen'ın içeride geçen geceki gibi karanlıkta oturduğunu gördü. Birinin Owen'ı dışarıdan kilitlediğini düşündü. O sırada telefon çaldı. Owen, "Hayır Dan, yemek yemek istemiyorum. Ben daha yeni yedim," diyordu. Aynı gün içerisinde Robert Lane adında bir motorcu, otel müdürüne yakın olan bir adamı aldı.
Bu adam Lane'e yarın birini öldüreceğini söyledi. Lane'e aldığı adamın kim olduğunu sorduklarında o adamın Owen olduğunu söyledi. Takip eden gece temizlikçi temiz havlu için odaya geldiğinde hırıltılı sese sahip bir adam tarafından geri gönderildi. Ertesi sabah bin kırk altıdaki telefonun devre dışı kaldığı anlaşıldı ve onarılması için odaya bellboy gönderildi. Bellboy kapıyı açtığında Owen'ı kanlar içinde çıplak bir şekilde yatarken buldu. Owen birkaç kez bıçaklanmış, kafasında birçok kez darbe almıştı. Fakat hala yaşıyordu. Polisler onu hemen sorguya aldı. Owen'a bunu kim yaptı diye sorulduğunda hiç kimse yanıtını veriyordu. Sadece küvete düştüğünü söylüyordu. İlginç olansa Owen'ın kıyafetlerinin hiçbir yerde bulunamamasıydı. Polis Owen'ın kimliğini doğrulamak istedi ve Roland T. Owen adında birinin olmadığını buldu. Bu kişinin John Doe olduğu düşünülüyordu. Bu sırada Owen komaya girdi ve hastanede öldü. Fakat kim olduğu bilinmeyen biri tarafından bir arama oldu. Bu kişi yeterli fon toplanana kadar cenaze olmamasını istiyordu. Ve bu kişi Owen'a on üç tane çiçek göndermişti. Sonsuza kadar aşk, Louise'den yazan bir not bırakmıştı. Polis hiçbir zaman gizemli Don'ı ve gizemli kadın Louise'i bulamadı. Bu cinayette çözülemeyen cinayetler arasında yerini almış oldu.